Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un da birinci bölümdeyim. Hemen şuradaki sandığı almakla başlayacağım. Direkt direkt kıracağım elimi. Tekrar iki saat sonra şeyden çıkıyor. Çıkamıyorum, çarpıyorum ya. Şimdi çoğu kişi neden hanım böyle normalde. Arkadaşlar ben normalde hardcore modla indirilen bir şey. Ben de hmm, ben de modu bulamadığım için direkt böyle yapacağım. Yani illa ki gidip modu bulacağını da indireceğini de uğraşmasına hiç gerek yok. Gidersen ağaçlardan sonra alır, sonra alırsın, hemen başlatırsın istediğin başlatırsın. Kez öldüğünde de hemen eee e, kalsın işte öyle e, öyle yaparsın işte, ben de öyle yaptım. Mutsuz böyle. İşte. Videonun başında böyle bir şey bulmamız iyi bir şey bu arada. Sandık verimlilik güzel. Verimlilik iki. Güzel, ben bunu kullanamam. Altınları ver, altınları saklayayım. Bunu, bunu, bunu ne yapacaksam çakmak işime yarayabilir. Çocuğum gelsene. Iron kazma yapmam için biraz daha lazım. Iron kazma yapmak istiyorum. Ben de gidebiliyorum. Neyse. Bir başlangıç yapmadım. Başlangıç. Şuraya koyayım, kaç tane yapabiliyorum? İki tane deme bana. Hayır ya, kaç tane lazım? Tam on sekiz mi? Evet. Ne yapacağım şimdi? Altın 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 kalsın, böyle yapayım direkt. Şu baltayı, kılıcı şöyle. Bunlardan başlamak için ağaç lazım değil mi? Dört ne ya? Bu verimlilik iki, verimlilik iki. Güzel. Burada bir şey yapmayacağım zaten. Kullanmak istiyorum. Neyse direkt ağaç kırmaya geçelim. Neyse. Bize burada buldum. Çoğu kişi başlangıç haritasıyla ve sandıkla başlamaya, ben canım başlamak istedi, sıkıldım. Sıkıldığım için böyle bir şey yaptım bu arada. Normalde yapmam. Arkadaşlar ben şu an bu arada yani normal evimde değilim. Ben şu an kendi yazlığımdayım. Yani İstanbul'da değilim. Ben Tekirdağ'dayım. Öyle.
O yüzden video atmadım. Ge Geziyorum arkadaşlar. <laughs> Utanmadan da söylüyorum. Geziyorum. Bir tam olmaz bu şeyler. Değil mi? Ben bunu böyle kırıyorsam bunu böyle. Oo, yaptım ortada neden? Tamam, arttırsalar da lan bari canlarını bayağı iyi olur. Daha çok olur. Ya bu kırıldı direkt ilk başta. Ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Yarın devamı gelecek. Kırabildiğim kadar kırasından sonra. Ne yapacaktım? Şurada ben hemen madene inmek istiyorum. Çok uğraşmak istemiyorum. Ben ineyim mi? İneyim. Meşale verdi mi? Meşale vermiş olmalı, evet. Tamam. Zorda aldım. İnanacak ama göstereceğim birazdan. Bunu ver bunu aldım. Orada bunların hep ama mavi falan şeyler olur. Olur büyük bir ihtimalle. Bir göstereceğim birazdan bakayım. Iron iron iron. Hatta bundan çocuklar düştü mü? Beni gerizekalı düştü. Öldüm ya, neyse. Size göstereyim hatta yerlerden hemen şuradan. Bakın. Zor aldım. Zorda şu an hala. Bakın böyle yaptım. Tohumu bu arada kendisi yaptı. Ben yapmadım, böyle bakın. Hatta kal. İsmini de hardcore yaptım. Ben gidelim. Ne yapacağım? Yok, iron kazmam yok. Orada iron gördüm. Oradaki iron'ı alacağım. Bir tane iron kazma yapacağım hemen. Oyuna size her yani oyunda oyunda ilk başladığınızda size işe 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 yarayan dört alet. En önemlisi kazma, balta, göğüslük, bir de kalkan. Bunlar olmazsa hardcore'u bitiremezsiniz. Bitirirsiniz de zor bitirirsiniz çünkü biraz zor oluyor. Ben ne yapacağım? Ama yakma büyüsü de varmış. Oo, tamam falan. Çok güzel şey. Kılıç harcı orada. Şimdi benim bir kazmam var. Ayrı şuradaydı. Çok aydınlatmıyor. Bir tane tespit kuracağım. Aydınlatmak için ona deneyeceğim. Bakacağım ya. Çok karanlık gözüküyor. Şu an bende de çok karanlık bu arada arkadaşlar. Size, size daha çok karanlık gözüküyor ama bende bayağı da karanlık. Şimdi. Ben tabletten çekiyorum videoyu da.
Bir tane kömür bulsam da çok iyi. Çünkü onu pişireceğim. Pişirmem de. Ee, nerede? Sadece bir şey de yapamam. Nasıl pişiriyor? Şunu ver bana. Oyunun sesini kıstım çünkü bazen de buradan korku korkunç sesler geliyor. Kısıyorum, sıfırladım. Arkadaşlar bu arada şarkı açmak istiyorum da açar mıyım ki bilmiyorum. Video durdurup belki açarım. Sıkılıyorum şarkı da ben ne bileyim. Madene gir. Aa, bakır. Hambakır diyecektim aslında, bakır. Hambakır bu. Yani abi her türlü çok karanlık ya. Heh, bu. Hı. Burada bir tane var hambakır. Burada nerede o? Ya bu ne çok karanlık ya, ben ne yapayım burada neyse. Buradan çıkacağım, öbürüne gireceğim. Orada bir tane daha girmiştim. Aa, kömür ben kör olmuşum galiba. Görmemişim koskoca kömürleri. Koskoca. De koskoca. Video birazdan bitireceğim çünkü. Gün gün atacağım burada bu arada. Gün gün. Gün gün atmamı istiyorsanız like atın. Gün gün atmamı istemiyorsanız like atmayın. Arkadaşlar lütfen bu videoya üç like. Arkadaşlar lütfen bu videoya on üç like atın. Çünkü on üçün tersi otuz bir. O yüzden. Bu arada böyle arkadaşlar bayağı bir geliştiğimde full paralı elmasım olduğunda gideceğim elmas bloklarından otuz bir yazacağım büyük. Kısa video atamıyorum çünkü ben bundan yaptığım için bunda böyle e, video on iki dakikayı falan geçince bir tane numara istiyor. O, o, o numarayı yapmamı istiyor. Onu bilmediğim için yapamıyorum. Yapamadığım onu yapamadığım için uzun video atamıyorum. Sadece on dakika, on bir dakika. on iki geç, hatta on bir buçuk falan geçerse bilmiyorum ki, ben bakmadım ama onu geçerse video atamıyorsunuz. Çektiğiniz video başına geçiyor. Şu koyunları da öldüm, hiç gelişmedim ki. Normalde bir YouTuber bir Minecraft'ta başladığında hemen iron set yaparım ama da kesip kesip yapıyorlar. Ben bilmediğim için montaj yapmayı falan ben direkt video çektiğim gibi atıyorum, öyle yapıyorum nedense. Canım böyle istiyor. Öyle mi? Çekiyorum bir kez o da. Bir kez çektikten sonra bir daha aynı videoyu çekmiyorum. Uğraşmıyorum. Hemen hepsini yaptıktan sonra bunu yapıyorum. Ben de öyle.
Nerede yapıyoruz bitirsem şu ironları da pişireceğim bu arada. Onda. Gel buraya. Elimde öldüreyim, normalde mi öldüreyim normalde. Şunu öldüreyim, şunu gideceğim. Zombiler geliyor, ben sıçarım ki direkt. Ben zorda oynuyorum, bir daha sıçtım ben kaçacağım. Şurada durayım. Şeyin içine girmem lazım, orada kalmam lazım. Tamam. Kaç dakika olmuş? Neyse şurada bitireyim videoyu. Şurada evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Buraya şey yazayım bari, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bitiremedim.